Güneş. Oğlum. Ne yapayım? Kime bakayım? Aşkım. Küstün mü sen babaya? Hı? Baba senin göbüşlerini gıdı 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 yapsın. Barışalım o zaman. O zaman. Hı? He mi? Öyle bir bak bak orada sana bak diyor ki güneşi bak göstertin diyenler var. Biz güneşi çok sevdik diyenler var ha, biliyor musun? Gel hadi kucağıma gel o zaman. Uy, tosunum benim tosunum. Nenni nenni nenni. Uyuşunda büyüşün nenni. Oğlum büyümüş maşallah. Maşallah diyelim. Maşallah benim oğluma. Oğlum. Maşallah, maşallah, maşallah. Sübhanallah, sübhanallah. Tövbekar Allah. Şükür ya Rabbim sana ya Rabbim. Şükürler olsun ya Rabbim ya Resulallah. Rabbim bunların ömrünü uzun et Rabbim. Rabbim sana sığındım Rabbim. Hele bak ne kadar tatlılar, ne kadar güzeller, ne kadar tatlılar. Bak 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 bak. Bak bir de benim elimi ısırıyor bak. Uy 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 uy. Uy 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 uy. <laughs> Vay benim tosun oğlum, güneş oğlum, balım oğlum, nazlı oğlum, aşkım benim. Babasının oğlum benim, oğlum, oğlum, oğlum. Hele bak, kurban olmuş. Mua! Uy, kurban olmuş babası. He? Kurban olan mı? Hı? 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 Kurban olan mı? Ben sana kurban olurum. Vallahi kurban olurum. Bak, bak, bak. Hop, hop, hop. <laughs> Nay, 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 nay. Nay, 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 nay.